Herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar ben Ramazan Güven. Güven Budama YouTube kanalımız var. Burada yeni bodurluk bir bahçemiz 50 dekar kadar. İşte nasip olursa bunların budamasına başladık. Uzun zamandır yağıştan dolayı budama yapamıyoruz, gelemiyoruz arkadaşlar. Size usulen bir şöyle bir ağacımız var. Bunun bir budamasını yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar mümkün olduğu kadar bu şekilde dışa gelecek şekilde fazla sürgünler, şu iç fazla sürgünler arkadaşlar. Şunları temizleyerek boş sürgünleri arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde şu göze gelen, dış göze gelen arkadaşlar bu şekilde bir budama yapıyoruz arkadaşlar. Şu dip tarafta sürgün, boş sürgünleri arkadaşlar burada bunu alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar buraya mümkün olduğu kadar böyle sıfır arkadaşlar. Buradan da şu dışa gelen göz arkadaşlar. Bu içe doğru dik gidiyor arkadaşlar. Bunu buradan çeliyoruz. Buna da tekrar uç vuruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar meyve gözümüz çok olduğu için bu ağacımızda uç vuruyoruz. Bazı ağaçlarda arkadaşlar uç vurmuyoruz. Yani meyve sürgünü de meyve gözü olmadığı için arkadaşlar bazılarına uç vurmuyoruz ama bu ağaçlarımızda güzel meyve sürgünü olduğu için arkadaşlar bunlar da her daima arkadaşlar gözde bırakarak da bu şekilde budama yapıyoruz arkadaşlar. Birbirine bu şekilde baskı uygulayan sürgünleri bunları alıyoruz arkadaşlar. Bu buradan buraya bakın arkadaşlar, olay bu. Buraya sürte sürte burayı bereliyor. Kendi bu şekilde bereleniyor. Burası mantari bir hastalık oluşuyor şu arada. Onun için arkadaşlar bunu buradan kesiyoruz. Bunu buradan kesiyoruz. Bu şekilde, bu şekilde arkadaşlar. Bunu da buradan alıp bu şekilde buraya çeliyoruz arkadaşlar. Bunu da böyle arkadaşlar bu şekilde ağacımızı her daima dışa gelen meyve gözünü arkadaşlar bırakarak arkadaşlar YouTube kanalımıza üye olun. Beğeni yapın, paylaşım yapın arkadaşlar. Uzun zamandır video yayınlayamıyoruz. Dediğim gibi yağışlardan dolayı. Nasip olursa sizi elimizden geldiği kadar değişik değişik elma videoları, kiraz videoları çekerek devamlı atmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar buralarda fazla şu boş fisilleri alıyoruz arkadaşlar işte.
Bakın arkadaşlar. Bu içe gelen. Alıyoruz. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu liderli budama. Bunu da şu şekilde seyretmesini yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ağacımızın son hali bu. Yapılması gereken bu arkadaşlar. Bu da budanmamış hali arkadaşlar. Yani budanmışdan budanmış. Dediğim gibi arkadaşlar içe gelen sürgünleri vuracağız. Bunu mesela buradan çevirdim. Taze sürgün. Buradan almasam iç tarafa baskı uygulayacak. Bu şekilde ağacımızı açaraktan arkadaşlar budamayı yapıyoruz. Bu ağacımız mesela çöğürümüz çalışmamış. Bunu ne mümkün olduğu kadar arkadaşlar şuralardan sıyırıp arkadaşlar sert, mümkün olduğu kadar sert arkadaşlar ağacımızın patlamasını sağlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Ağacımızın kuvvetlenmesi için bu şekilde arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Ben tekrar Ramazan Güven.